Masanın üstüne niye çıkıyorsun? Hı? Küçük burun. Bak bu kardeşin laf dinliyor. Ama bu dinlemiyor. Hı? Yerlerde gezeceksiniz. Masanın üzerinde değil. Tamam mı? Melemenini yediniz. Kardeşinle oyla hadi. Geliyor, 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 geliyor. Tıs. Çok tatlı bu. Tamam oturur da bak. Sakin yine otur. Çiçek ol, tamam mı? Çiçek ol. Bir ablaz var, onu atacağım şimdi.